Selam gençler, UkaB ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Üçlü çekiliş turnuvası mevcuttu. Bir giriş yapayım dedim. Bakayım nasıl bir şeymiş. Ne zaman böyle şeylere girsem kardeşim neredeyse hiç galibiyet almadan çıkıyorum. Şöyle bizim klandaki arkadaşlar bir şeyler yapmış. Bakalım ben neler yapacağım. 7-8 tane galibiyetleri var maşallah arkadaşlara. Hiç galip gelemeden de bu işi kapatabilme ihtimalim çok yüksek arkadaşlar. Bakalım göreceğiz neler olacak. İnşallah güzel şeyler olur. Şöyle bakalım neleri seçeceğiz, neleri edeceğiz. Evet, böyle küçük şeyler seçmemiz gerekiyor gibime geliyor. Çünkü artık la anka kuşu karşıya çıktı ya la. Neyse. Evet, son kartımızı da seçelim. Hadi bakalım. Valla ne kadar berbat bir şey seçtim gibi geliyor bana ama bilmiyorum artık. İlk elin günah olmaz. Teşekkürler, sana da bol şans. Oh, ana binayı açtı. Çakal. Sıkıntı yok arkadaşlar. Neyi açarsa açsın. Top arabasını saldık. Anka kuşu tehlikeli. Yani güzel şimdi şeyler oldu. Şöyle salalım. Evet, güzel. İyi savunma yaptık. Şimdi savunmada kalmamız lazım. Adam saldırı türüne göre adamın ona göre hareket etmemiz lazım. Cellat'ı saldık. Tamamıyla savunma ağırlıklı gideceğiz arkadaşlar. Gene dayanamadım, hücumu saldım. Hadi bakalım. Evet, aynı taktiği yaptık arkadaşlar. Ama bu sefer yemeyebilir. Aynen de öyle oldu. Yemedi. Of, çok iyi atlattık be. Vallahi çok iyi atlattık. Şimdi savunmada kalıyoruz. Bu sefer kalıyoruz aga. Aga bu sefer kalıyoruz savunmada. Çarpı 2 geliyor. Saldırmayacağım bu sefer. Çok iyi oldu bu. Rüzgarla çek istiyorsan onları, hiç problem değil.
Çok iyi. Pekka'yı saldık. Şimdi artık bitirmek adına gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Öndeyiz. Rakip tersten girmezse problem yok. Adam çarptı ya la. Yok, bu aldım ben bunu. Şu anda tamamıyla 3'e doğru gitmeye çalışacağım. Evet, aldık. Problem yok. Evet, ilk elin galibi biz olduk. Kendimi tebrik eder. Başarılarımın devamını diliyorum. Oo, ucuz atlattık. Fena değil. Güzel seçmişiz rakibe göre. Problem değil. İlk galibiyet. Şimdi ikinci savaşa geçeceğiz. İki tane takas jetonu. Güzel. Takasa da ihtiyacımız var. Şimdi burada ne seçsek arkadaşlar? Bunu seçelim. Gelecek kalın orduya karşı. Ya bu kötü oldu ama bu Anka bana gelmiyor. İnat etti. Evet. Çok hücumu olan bir ordu gelmedi arkadaşlar. Savunma ağırlıklı oynayacağız. Ama bakalım. Sıkıntı yok. Şimdi cellat geliyor. Cellata karşı iyi savunmamız lazım. Alev topunu attık. Hadi vur cellata. Adamsın. Oo. Şimdi bunları parça pincik edeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok şey yapmaya gerek yok. Telaş etmeye gerek yok. İnanın olacak.
Tamam. Bu seferki maalesef biraz sıkıntılı başladı arkadaşlar. Güzel. Şimdi savunmada kalalım ki problem yaşamayalım. Abi adamda hem cellat var hem kraliyet var. Yani iyi atlattığımızı düşünüyorum ama ah, tepeye bindirdi, gene aynısını yedik. Problem değil. Abi biz böyle hiç saldıramayız ki ya. Biz böyle hiç saldırı yapamayız. Bu adam bu sefer yer bizi. Yapacak bir şey yok. Hiç saldırı şeyim yok ya. Yok yani hiç saldırı şeyim yok. O yüzden yapacak bir şey yok. Savunmada kalıp alev topunu mu gönderseydim ya da alev topu yerine roketi alıp roket mi patlatsaydım? Orada biraz kararsız kaldım ama yapacak bir şey yok dediğim gibi hemen bir diğer savaşa geçiyorum. Şimdi bana böyle gel. Tam rakip de sıkıntılı ama olsun. Şimdi bak. Yok şimdi bu olur. Şimdi alev topu olur. Madenci mi yapsak? Kraliyet hayaleti yapalım. Burada yani gene bu sefer de savunma tarafı çok zayıf bir ordu oldu. Bakalım neler olacak göreceğiz. Anka kuşunun bize gelmek gibi bir derdi ve niyeti yok arkadaşlar.
Evet, şu anda herkes birbirini yeme peşinde. Şu anda rakip bizi yiyor. Ve bayağı da sağlam yiyor arkadaşlar. Daha iyi yiyemezdi yani.
Bullseye.
Birazcık dayanmamız gereken bir saldırı olacak.
Yay.
Bir an evvel ana kalesine saldırı yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü o benim ana binayı bitiriyor şu anda. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, yok böyle bir hata, yok böyle bir hata, yok böyle bir hata. Alev topunu niye kullandın oğlum, niye kullandın derler adama. Of. Şimdi en küçüğü bu. Bu sefer inanmak istiyorum ki Anka kuşu bana gelsin. Anka kuşunun bize gelmek gibi bir niyeti ve derdi yok arkadaşlar. Evet, çok hızlı dönebilecek bir deste olduğunu düşünüyorum. Evet, biraz hücumu hızlı başlattık.
Sıkıntı yok. Beklemedeyiz. Savunamadık. Şu anda savunamadıkça da kaybediyoruz. Aslında kötü deste seçmedim ama kötü saldırı yaptım arkadaşlar. Ondan kaynaklı bu şekilde oluyor. Tamam, şimdi biz de onun bir kulesini aldık. Şimdi yetişebilirsek çok iyi olacak.
Şimdi roketi çok iyi kullanmam lazım. Her şeyim bu rokete bağlı arkadaşlar. Erişemedik ya, erişemedik. Böyle bir iyi başlıyoruz, bir kötü gidiyoruz. Orta yolu bulamadım. Maalesef. Ah, çıldırmak üzereyim. Ah Clash Royale, ömrümü aldın, ömrümü, ömrümü aldın. Evet, şimdi hangisini seçsek? Bunu seçeceğim ya. Bir tane tank lazım. Bir tane tank lazım dedik. Bir tane daha tank geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, seçiyoruz. Habire seçiyoruz bakalım. 3.5 iksir bedeli. Bakalım son elimiz arkadaşlar. Umarım açılışı galibiyet, kapanışı galibiyetle yaparız. Cadıyı gönderdik. İki tarafta cadıyla başladı. Gayet güzel. Bu cadının önüne golem. Oo. Sıkıntı yok. Çok güzel vurdu. Güzel. Sen şimdi deve verdiğin hasar kadar kal. Sıkıntı yok. Siz de şöyle hasar alın arkadaşlar. Tamam, problem yok. Şimdi siz her gelişiniz bir darbe olacak size. Buz büyüsünü saldık.
İskelet fıçısını attım. Haydut'u tam ters istikametten saldım arkadaşlar. Ama tabii beklediğim gibi de olmadı durum. Ama aldık orayı. Çok iyi. Şuraya zehri salıyorum. Dondurmayı da patlatıyorum. O kule gidecek belli. Ana binayı vermeden işimizi halledelim. İskelet fıçısını saldım. Ah, kötü oldu. Bir dakika. Şimdi tamam, sıkıntı yok. Şimdi amacımız elektrodevi çekmekti ama çok kötü baskı yedik yine. İyi başlıyoruz, kötü gidiyoruz. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Vallahi ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Yani bu kadar iyi giderken nasıl dönüyor bu olay? Nasıl bu olay bizden dönüyor? Ben bir türlü çözemedim. Ben nerede yanlış yaptım bilemiyorum. Tabii hücum hattı çok sağlamdı. Bizim bu kadar dayanıklı hücum hattımız olmadığından kaynaklı kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok da video uzatmanın da mantığı yok. Clash Royale videoları bu kadar uzun olmuyor diye biliyorum. Ben de acemisiyim biliyorsunuz. Elimden geldiğince buna da yön vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Beğeni atmayı unutmayın. Bu akşam Clash of Clans'ta köy inceleme gerçekleştireceğiz canlı yayında. Umarım katılım sağlarsınız. Sağlamazsınız da canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya da canlı yayında görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.